Evet, şimdi düz zamanlayıcı işleyeceğiz. Düz zamanlayıcı çalışma mantığı itibariyle in girişine enerji geldiği zaman saymaya başlıyor. Buradaki ayarlanan sürenin sonunda açık kontağını kapatıyor, kapalı kontağını açıyor. Yani sistem şöyle, düz zamanlayıcı buradaki preset time dediğimiz ulaştıktan sonra saymayı durduruyor ve kontakları konum değiştiriyor. Fakat sayabilmesi için in girişindeki enerjinin devamlı olarak aktif olması lazım. Eğer bu değere ulaşmadan önce girişteki değer kesilirse hiçbir şey olmamış gibi hareket eder. Bu değerden daha sonrasında eğer atıyorum burada 5 saniye dedik, 20 saniye, 30 saniye, bir gün, 2 gün kalsa bile saymayı durdurur ve o değerde kalır. Yani buradaki hedef in girişinin devamlı enerji olması gerekiyor. Preset time değerini geçtikten sonra da kontakların konum değiştirmiş olması gerekiyor. Evet, buradan alacak olursak bir tane kontağımızı koyuyoruz. Ton yani time on, düz zamanlayıcı anlamına geliyor Türkçe. Biz de buna o zaman düz zamanlayıcı ismini verebiliriz. Burada dikkat etmemiz gereken şey, zamanlayıcıya isim verirken nerede ne amaçla kullanıyorsak o ismi vermek. Data bloğunu oluşturuyor. Data bloğunu oluşturduğu için de tüm bilgilerini orada saklayabiliyoruz artık zamanlayıcının. Buraya start 1 dedik. Buraya ise 6 saniye yazalım. 6 saniye geçtiği zaman bu şekilde de yazabiliyoruz. Az önce 6000 yazmıştık ya da 5000 gibi yazmıştık. Şimdi saniye ismiyle de yazabiliyoruz. Zamanlayıcının, düz zamanlayıcının D'ye bastık. Q'su çıkışı aktif olduğu zaman röle 1'i çalıştırsın diyebiliriz. Böylelikle de devremiz çalışmış olacak. Buradaki püf noktayı tekrar etmek gerekirse püf nokta ne? İn girişindeki sinyalin devamlı olarak aktif olması. O geldiği müddetçe saymaya devam etmesi. PT girişindeki değere geldiği zaman da zamanlayıcının deaktif olup kontakları deaktif demeyelim de kontakların konum değiştirmesi de diyebiliriz. Kontakları konum değiştirecek. Şimdi tekrar inceleyecek olursak setimize yükledik. Start'a sinyal vereceğiz. Eğer start sinyali belli bir süre sonra kesilir ise zamanlayıcımızda start sinyali kesildiği an değerde kesilmiş olacaktır. Evet. Şöyle gelecek olursak.
Evet, burada DB'nin üzerindeki kısma dikkat edelim. Data blokta saydığı değer yine DB1 ismini aldı. Start sinyalimizi verdik. Sayıyor. Hiçbir kontak konumunu değiştirmedi. Çektik elimizi. Hiçbir şey olmamış gibi tekrar sıfırladı. Kısa süre verdik, çektik. Yine hiçbir şey olmadı. Buradaki püf nokta nedir? Zamanın preset time 6 saniye PT değerini geçtiği an kontaklar konum değiştirdi. Sayma işlemini durdurdu. Bu zamanlayıcı işlevini yapmış oldu. Bakın elimizi çektiğimiz an tekrar sıfırlayacak. Yani kontaklarını tutamayacak. Buradaki püf nokta şudur. İn girişinde devamlı enerji olmak zorunda. Sayana kadar, saydıktan sonra da kontağın konumunu koruyana kadar. Düz zamanlayıcıda da aynı şekilde değerleri buradan data blok üzerinden görebilmekteyiz. Evet. Şimdi değerlerini tekrar buradan takip edelim zamanlayıcının data bloğundan. Saydığı değeri görüyorsunuz. Çıkış en alttaki kısım Q çıkışının saydığı değer bittiği zaman 6 saniye sonra aktif olduğunu görüyorsunuz. En çok kullanılan zamanlayıcı tipi düz zamanlayıcıdır. Sizler de burada 4 çeşit zamanlayıcı göreceksiniz. Fakat ilerleyen süreçte aklınız bir tanesine yatkınlaşacak. Hep onu kullanmak isteyeceksiniz. Bu da genelde piyasadaki olduğu gibi düz zamanlayıcıdır. Ayrıca şunu da göstermek istiyorum buradayken. Zamanlayıcının üzerine geldiğiniz zaman bakın bir sarılık oluştu. Oradan tekrar bastığınız zaman bu zamanlayıcının help'inde yazılı olan tüm bilgilere ulaşabiliyorsunuz. Bu da size bir pratiklik veriyor. Ayrıca nasıl çalıştığını oradan da takip edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi System Information sayfası açılıyor ve açılırken de orayı gösterdiğiniz için ton tipi zamanlayıcının bilgilerinin olduğu yer ulaşılıyor. Bu çalışmada bize çok büyük bir kolaylık vermektedir. Evet, bakın geldi. Gördüğünüz gibi Siemens 1200-1500 serisi ton tipi zamanlayıcı diyor. Buraya geldiğimiz zaman da burada onun kullanımı ile ilgili, grafiği ile ilgili açıklamaların tamamı burada aktif olarak var. PT, IN, Q, ET değerlerinin neler alabileceğini, preset time değerinin nasıl olduğunu buradan ayrıntılarıyla bir o değil diğer zamanlayıcıları da inceleyebilirsiniz. Tüm komutları bu yolla incelemiş olursunuz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.